Merhaba arkadaşlar, bugünler sizinle ben Pick Me Girl Melisa. E, Photocard e, kartlarımı da göstereceğim. İşte böyle. Aynı benim gibi pick, pick me.
Sevme göre oldu.
Şimdi bunu açıyoruz. A S M R. Chromix. Pick me girl. Pick me pick. Burada benim en çok sevdiğim kız var. Bakın. Kuromi. Bakın bakın bunlara bakın. Çok güzel. Bakın. Bakın. Pick benim Pick Me Girl Melisa. Çok güzel eşyalarım var tabii ki. Her zaman öyleyimdir. Annem bana her zaman her istediklerimi yapıyor. Bakın bunlara, şunlara bak. Hala ar arkadakiler de var. Bakın onlara. Sanıyorum. Kuromi, buna bak, buna bak, buna bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bugünlük bu kadar çalışırız.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Pick Me Girl Melisa.
Görüşmeyeceğiz. Görüşene dek.
Bye bye.
Dersi bitmiyor.